Ya da köpek balıklı.
Evet, balon alacağız bakalım.
Ana köpek balık.
Hangisinden istiyorsun Beren?
Balık.
Köpek balıklı mı istiyorsun?
Evet.
Ne istiyorsun?
Bak köpek balık.
Köpek balık. Renk renk varmış. Bak Niloyalı var. Lol bebekli var. Minyonlu var. Elsalı var. Oo, ne kadar kalpli varmış. Ne kadar çok. Ne kadar çokmuş. Vurmak yok, tamam mı?
Köpek balık.
Örümcek adamlı da varmış.
Anda köpek balık.
Köpek balıklı mı istiyorsun? Bakalım köpek balıklı nasılmış?
Kırmızı köpek balık görmüştüm ben.
Köpek balıklı var mı? Bir gösterir misiniz?
Kırmızı vardı.
Kırmızı var, mavi var, mavi var.
Bakayım. Demir, örümcek adam köpek balıklı mı?
Hayır. Normal köpek balığı vardı.
Hangisinden? Normal köpek balığı yok ki.
Var.
Nerede?
Normal istiyor, o yok.
O nor- normal yokmuş. Örümcek adamlı köpek balığı var.
Abla milyon milyon. Burada anne, burada var.
Minyon mu istiyorsun?
Burada var, burada var.
Hangisi?
Bak burada. Onun
Hayır, onun üstünde de örümcek adam var kızım.
ama dişli.
Demir, bundan istiyor musun?
Şu.
Hangisinden istiyorsun? Çabuk söyle.
Milyon.
Minyon mu istiyorsun?
Hayır,
Örümcek adam mı? Örümcek adamın ama bunların rengi solmuş ya. Şundan alalım mı sana, şu maviden? Örümcek adamlı köpek balığı. Çok güzel.
Hayır. Öyle adam.
Beren sen söyle, o kararını versin.
Adam ben şu lol bebek.
Lol bebekli mi istiyorsun?
Adam köpek balık
Morlu, mor olandan istiyormuş.
Öcü adam, öcü adam.
Örümcek adam. Tamam bekle, sana örümcek adam bulacağım ben. Dur bakayım neredeymiş örümcek adamlı.
Aa, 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 burada, burada var.
Hangisi? Ama onun rengi solmuş ya.
Aa, köpek balık, köpek balık, köpek balık.
Demir, hangisinden istediğin? Demir, sana minyon alalım mı?
Köpek. Ne araba? Küçük adam.
Örümcek adam. Tamam, şu alttaki örümcek adamdan alalım, tamam. Bekle bakalım, örümcek adamla alalım. Dur dur, abi ip bağlasın, bir dakika bekle. Abi ip bağlayacak şimdi ona. Bak. İp bağlayacak. Ber- Demir gördün mü? Ne kadar çok minyonlu var. Bak örümcek adamlı Pepeli var.
Anne bak.
Gördün mü? Beren de lol bebekli.
Anne lol bebeği çok güzel.
Beren bakayım neyle aldık? Bakayım. Ay, lol bebekli balon aldık Beren'e. Beren çok sevdin değil mi? Ay <laughs> Demir, Demir ne yapıyorsun? Demir'e de örümcek adamlı balon aldık.
No, I don't know.
Hayır, bağlamazsak elinden kaçar. Arkadaşlar bakar mısınız balonlara? Beren ne kadar çok balon vardı değil mi? Renk renk.
Oy, kaybettim.
Ay aman aman Beren, kaybetme sakın.
Zannettim.
Balonlarınız çok tatlı çocuklar. Bayıldım balonlarınıza. Çok güzelmiş.
Siz de sevdiniz değil mi?
Evet, yere değil mi?
Patlatmayın, tamam mı? Ay uçuyor mu Demir bu? Ay. Demir. <laughs>
Hadi tuttum, ben tut.
Tuttun mu? Ha, gel bakalım.
Anne ben bunu çok beğendim. Anne kafa, vücudundan büyük kafası var.
Beren, balık kız mı bu ya?
Deniz kızı.
Deniz kızı.
Evet.
Lol bebek deniz kızı olmuş ya. Tabii ki Beren de Demir de örümcek adam hastası olduğu için. Ay ne kadar güzelsiniz siz böyle. Bakın kaçıyorlar balonlarla ya. Çocuklar yavaş, patlar balonunuz, yavaş. Elinden çıkarmak yok, uçar gider.
Anne eline bağlı zannettim. Çocuğu eline bağlı değil zannettim.
Evet. Demir.
Benim balon.
Hadi götür bakalım balonunu. Ay uçuruyorsunuz, çok güzel. Çok güzelsiniz. Allah'ım.